25 32 41 ay 198.122.1.1 Nesrin Yöntürk. Nesrin Yöntürk bu iki adet RAM senin telefonundan çıkmış şu iki RAM. Sen telefonundan girdiğin siteler pegasus.com, Getir, Yemek Sepeti, bütün yemekler.com, yemek.com, tariflerim, ev tariflerim.com, en iyi lahmacun yapımı, etsiz lahmacun yapımı, pide yapımı, yumurtalı pide yapımı, tek pide yapımı, çift pide yapımı, yumurtalı çift pide yapımı, Ramazan pidesi yapımı, Ramazan pideleri nasıl yapılır? Bir günde 7 kilo verme, bir günde 9 kilo verme. Bunlar sen misin Nesrin? Geçmiş senden mi geliyor? Ya bunlar senin geçmişlerin mi? Kabul et.
Bir günde 7 kilo verme olabilir.
Bir de şey var Alp orada. 8 lahmacun yiyip nasıl kilo almam.
Ama oynamıyor, oynuyor.
Yemek yiyorum, yemek yiyorum, açacağım kameramı.
Ha, tamam.
Ay Allah'ım hadi dayı.